Olur mu lan?
Ya
Sakal boş ver.
Dur bir bakayım hazır oldu. Ana bıyığa bak, bıyığa bak. Dur.
Şampiyon Fener.
Kuaför, kuaför, kuaför geldi.
Kuaför geldi bir dakika.
Sür, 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 sür. Sür saç ama güzel olsun. Yakışsın yani, yakışsın.
Of of of.
Harbi senin saçların
Bir dakika, bir dakika.
Volkan harbi 10 numara. Yemin ediyorum 10 numara.
Gidiyor. Güzel yap ama saçlarını.
Ya Tamam tamam.
Dünya yakıştı. Saçlarına güzel gidiyor bu çocuk.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ya
Bir dakika.
Dedikodu yaptığı kankası kim bunu?
Ya Özer abi dur ya.
Dedikodu yaptı bir tane kankası var.
Kankası kim bunu?
O biliyor.
Ha, yolla. Ha, ha.
Ya Bir tane kankası var da Mimi sen bilmiyorsun değil mi?
Güzel yap. Ortadan ikiye ayıracak.
Bak bana.
Ortadan.
Bana poz ver.
Ortadan ikiye ayır.
Dur bakayım Uğur şimdi orta.
He.
Ya sen ne yapıyorsun lan? Bir dur lan kuaför.
Dur lan.
Ya yeter. Uğur'a her söyleyecek laf bana geliyor. Bak bana geliyor.
Ortadan ayır. Ayır.
Bir dakika.
Dur bekle abi. Poz ver, he.
Ya ey bak şimdi.
Özer abi.
Al.
Taradı saç hayatta dökülmez.
Özer abinin taradığı saç hayatta dökülmez.
Hayatta dökülmez.
Ya yeter.
Ya dayak istiyorum.
Var ya.
Ya. Dur adresini bana verin.
Sen daha bitti mi sen gidiyorsun? Daha pense var.
Kankisinin yanında. Dişlerini mi sökelim?
Bunun kankisi kimmiş öğrenebilir miyim?
İsim yok lan, isim yok.
İsim yok mu?
İsim yok.
Reklam yok yani.
Al ya hiçbir şey kalmamış arkadaşım ya. Yanları da çekebilir miyim arkadaşım?
Kulaklara bakıp kırmızı.
Patates
O kadar şey sen de istersen.
Görüşlerini de alabilir miyim Volkan? Niye geri vites?